İlçe başkanlarımız, partimizin geçmiş dönem değerli yöneticileri, veren kıymetli yol arkadaşlarımız, hanımefendiler bey programında birlik ve beraberliğimizin bir nişanesi.
Yönetim kurulu olarak göreve geldiğimiz andan itibaren yolumuzu da yönümüzü de programımızda belirledik. Başladığımız ilk günden beri azalmadan çoğalacağız dedik. Gönülde, dilde, fikirde birlikte olacağız diye söyledik. Bir bir çoğalmaya devam ederken yeni yol arkadaşlarımızla da daha da güçleniyoruz. Çözüm merkezi olacağız dedik. Hizmet ve çözüm için engel tanımayacağız dedik. Ki başladığımız günden itibaren de bu projeleri bir bir hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarana kadar yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Hedefimiz bizden sonraki nesillere 2053 ve 2071 vizyonlarını hayata geçirebilecekleri bir Türkiye bırakmaktır.
Allah'a şükür şimdi açık havada toplandık. Ama inşallah önümüzdeki dönemde aldığımız tedbirlerle kapalı mekanlarla da aşılama oranı yükseldikçe ve nihayetlendikçe o imkanı da elde edebiliriz. İnşallah bir an önce eski güzel günlere döneriz. Nasıl ki dışarıda barış ve huzur içerisinde bölgesel işbirliği yapıp ticaretimizi, ekonomimizi geliştirmek, oralarda yaşayan insanlara huzur, güven götürmek ise içeride de Türkiye'yi gelişmiş, kalkınmış, hedeflerine ulaşmış ve daha da ileriye emin adımlarla giden dünyanın en gelişmiş 10 ülkesi arasına sokmaktır. Bunun için de yapılması gerekenleri yapıyoruz, yapacağız.
Dünyanın hasret çektiği büyük ve güçlü lidere sahip olduğumuzun hazzını, mutluluğunu da hep birlikte yaşadık. Gerçekten daha pandemi döneminin ilk gününden itibaren 12 Ocak'ta Bilim Kurulu'na teşekkür ederek ülkemize bu virüsün girmesine mani olan, adeta onu öteleyen, geldikten sonra da tedbirlerini bir bir alarak dünyaya parmak ısırtan bir ülke oldu. Gerçekten devasa ekonomilere sahip o ülkelerin nasıl da kartondan birer kaplan olduklarını hep birlikte müşahede ettik. Bu süreç de bizi güçlendirdi. Sıkıntılarımız oldu, dertlerimiz oldu. Sanayide, esnafımızda inşallah onları telafi etmenin günleri çok yakın. Bundan sonraki süreçte onları da telafi edeceğiz.
Ama şunu da gördük ki siyaseten çok güçlendik, çok güçlüyüz. Çünkü güçlü bir liderlik kapasitemiz var. Güçlü bir altyapımız var. Güçlü bir milletimiz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Divan'a, İl Başkanı'na, Genel Başkan Yardımcımıza. Bu toplantılarda böyle bize de söz veriyorlar. Niye veriyorlar bilmiyorum. <laughs> İnşallah, inşallah faydası olur. İnsan hayatı ve ömrü doğduğunuzda kulağa okunan ezan, öldüğünüzde kılınan cenaze namazının arasındaki adrese ömür denir. Ömür neymiş? Ezanla namaz arasındaki sürenin adıdır. Kırmaya gerek yok arkadaşlar. Dökmeye gerek yok arkadaşlar. Gıybete gerek yok arkadaşlar. Fitneye gerek yok arkadaşlar. Yoldan çıkmaya gerek yok arkadaşlar. Afraya, tafraya gerek yok arkadaşlar. AK Partililer, AK kadrolar, ayağınızı yerden kesmeyin. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi tevazudan sakın ayrılmayın. AK Partililer, aman ne olur makamdan güç alan olmayalım. Makama güç veren olalım. AK Partililer, neyi nereye koyacağımızı iyi bilelim. Maddeyi ve dünyayı kalbimize koymayalım. Maddeyi ve dünyayı cebimize koyalım. İstediğimiz zaman atabilelim. AK Partililer, çalışan, üreten, gayret eden, netice alan kadrolar olarak çalışmaya devam edelim. Aman sakın ha yalnız konuşan, yalnız eleştiren pozisyonunda olmayalım. Eğer siz eleştiren, yalnız proje üreten, proje konuşan pozisyonda olursanız ve icraatta bulunmasanız yazık edersiniz.
Bildiğiniz gibi 16 aydan beri yaşadığımız pandemi sürecinden beri maalesef bayramlaşma törenlerini geçen yıl Ramazan ve Kurban, bu yıl da Ramazan Bayramı olmak üzere 3 bayramdır online olarak veya uzaktan yerine getiriyorduk. Hala tedbirler devam ediyor olsa da Allah'a şükürler olsun bayram vesilesiyle bir aradayız.
Yeniden haydi başaracaksın.